Kahramanmaraş'ın coğrafi tescilli ürünü Abbas incirinde hasat dönemi başladı. Kent ekonomisine büyük katkı sağlayan incir hasatı üreticinin yüzünü güldürdü. Kahramanmaraş'ın 12 Şubat ilçesi Cüceli, Fatmalı, Kurtlar ve Kızıldamlar mahallelerinde yetiştirilen Abbas inciri, iriliği, aroması ve rengiyle ilgi görüyor. Doğu Akdeniz Geçit Kuşağı Tarımsal Araştırma Enstitüsü'nün yaptığı başvurunun ardından Türk Patent ve Marka Kurumu'nca 2019 yılında coğrafi işaret olarak tescillenen Abbas inciri bölgedeki bahçelerden toplanmaya başlandı. Meyvelerin kraliçesi olarak nitelendirilen Abbas inciri marketlerde 30 liradan satışa sunuldu. AK Parti Kahramanmaraş Milletvekili İmran Kılıç, incir üreticilerin mutlu olduğunu ifade ederek incirin bölgedeki öneminden bahsetti.
Kahramanmaraş'tan sofralık olarak Abbas inciri gidiyor. Bu incirimiz sofralık bir incir. Yani günlük, anlık tüketilmesi gereken bir incir. Ama çok beğeni toplayan bir incir. Dolayısıyla kılavuzlu sulamamızın da, kılavuzlu barajı sulamamızın da ilimizin ve bölgemizin her tarafına ulaşmasıyla beraber bilhassa merkeze yakın yerlerde incir alanları, incir dikim alanları da daha çoğalmıştır. Yeni fidanlar dikilmiştir çok sayıda. İncirciliğimizin geleceği çok parlaktır. Neresinden bakarsak bakalım incirciliğimizin geleceği parlak ve insanlarımız bundan kazanıyorlar, çok memnunlar.